Ya abi işte öyle şeyler ya.
Abi yani bu işler sıkıntılı işler.
Bayağı abi.
Bakıyorsun abi, iyi gidelim. Konuşuyorum geçen arkadaşım, kız arkadaşımla. Tutturdu Mars'ta Mars, Mars. Ulan gidelim de Mars'a. Abi pahalı. Öğrenci insanız.
Tabii abi ya. Bir de geçen hafta biliyorsun hava şartları kötüydü. Yani mekik kalkmadı falan.
Hava şartları kötü abi. Tabii meteor yağmuru vardı.
Aynen.
Sıkıntı yani. Meteor yağmuru başladı mı kaldıramıyorsun. Tüm seferler iptal.
Ya, ya tamam Mars güzel ama yani Mars'ın nasıl bir esprisi? Tamam.
Abi Mars baydı artık.
Çok abi çok gittiler oraya.
Artık kaymak lazım. Çok gittiler.
Yani
Ya ben Snap'lerden nasıl bir yer olduğunu biliyorum abi.
tabii <laughs> aynı şekilde abi ya. Geçen yıl başında bizim arkadaşlar Olympus Mons'a tırmanmışlar abi. Onun tepesine yirmi tane A V M açıldı. Böyle güneş sistemi, ayaklarınızın altında güneş sistemi logolu. Öyle yine kapitalizmin şeyi. Neyse. Ya gittiler oraya abi. Bütün storylerini izledim, tamam mı? Ben gitmemin bir anlamı kalmadı ki benim Olympus Mons'a.
Bak.
Hiçbir anlamı kalmadı yani. Neyse ben ama şey kafaya koydum. Bu semester'da boş geçirmeyeceğim abi. Ayın arka tarafında, karanlık tarafında bir kayak merkezi açılmış.
Ha, bak oraya, oraya bak bana da haber ver.
Abi çok iyi, çok övüyorlar. Tamam. Beraber gidelim hatta.
Bak ben bizim pederden bizim Meki'yi alayım. Bir şekilde hallederiz.
Tamam. Tamam.
Ya biraz yakar ama <laughs> artık onu da.
Abi sizin araç aslında iyi ya.
Ya bizimki yine nispeten iyi.
Ama sen onun ka- e, kaportayı bulmuştun en son. Ne oldu?
Ya kaportayı hallettirdik.
Ha.
Kaportada bir şey yok da.
Tamam güzel.
İşte uranyum çok yakıyor.
Hadi be.
O, o biraz sıkıntı.
Neyse artık parayı bölüşürüz ortak.
Parayı onu yapacağız artık bir şekilde.
Hangi akaryakıt istasyonuna aynı akaryakıt istasyonuna alalım da sıkıntı çıkmasın bari.
Ya işte abi ben NASA'dan dolduruyorum.
Ha.
Biliyorsun şube açtı bizim tek Çanakkale.
Ha.
Oradan dolduruyoruz.
Abi Roskosmos birazcık daha uygun bu konuda ama neyse tamam bakarız. Hadi gel gidelim ya.
Evet.
Yemek yiyelim, ben acıktım.